Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emirhan kardeşimizin kadrosunu sıfırdan kuracağız. Niye bu kadar böyle gülüyorum bit yavrusu gibi? Çünkü bu sefer siz sınava tabisiniz arkadaşlar. Siz seçeceksiniz. Maalesef ben seçemiyorum. Çünkü bana yani Instagram'dan DM'den maç olarak kimin fazla maç yaptığını söylediği için maalesef ki ben bu sefer yarışmada olmayacağım. Ama bu seferki yarışmada sizler varsınız. Çayınızı kahvenizi alın. Rahat rahat oturun arkanıza. Bugün büyük ihtimal ilk izlenim videosu yapacağım ve sizler chat'e yazarak bilmeye çalışacaksınız. Biraz daha zorlaştıracağım işinizi. Sadece bir tane seçme hakkınız olacak. Ben kadroyu normal reytingine göre kuracağım. Reytingine göre kurduktan sonra, kadroyu kontrol ettikten sonra yavaş yavaş sizi zorlaştıracak oyuncular içerisine serpiştireceğim ve bu oyuncuların bir tanesi toplam 2000 maç yapmış durumda olacak. Bir oyuncu 2000 maç nasıl yapabilir arkadaşlar? Bu gerçekten mümkün olabilir mi? Bunu bugün birlikte kontrol edeceğiz. Gerçekten gözünüzde göreceksiniz. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin kontrol edelim. Adettendir bu arada. Yine yapalım. Ne kadar DP var, GP var falan kontrol edelim. 6,5 milyon GP var gördüğünüz gibi. DP'lerde çünkü yani zaten bu kardeşimiz bir oyuncuyla, yani bir oyuncuyu haşat etmektir bu 2000 maç yapmak. Yani bir oyuncuyu sömürebileceğin kadar sömürmektir. O yüzden 2000 maç yapıyorsa demek ki etkinlik falan fena kasıyor. O yüzden hani buralara girdiğimde ne yalan söyleyeyim, ilk defa görüyorum sizle birlikte ama şu DP antrenörlerinin az olmasına şaşardım yani. Hakikaten bu kadar maç oynamaya. 6,5 milyon GP var. Gördüğünüz gibi DP'ler gırla, bir sıkıntısı yok. Bir isterseniz şeye bakalım. DP'lerine kadar güzel ama beceri antrenmanı o kadar iyi mi bakalım. 17 tane beceri antrenmanı var. Büyük ihtimal çoğuna da basmıştır zaten. Son olarak da gelin isterseniz sözleşme yenileme öğesine. Bunlarla bile bak kasmış abi adam. Adam 50 rating adam bile 12 ilerleme puanı olmuş yani. 60 günlük 4 tane, 55 tane de 10 günlük var. Çok güzel. Buradan bunu hesaplayamayacağım için matematik hocama selam göndermiyorum. Dostlar şimdi öncelikle rating olarak kuracağız ve daha sonra ben size işi zorlaştıracağım. Hiç merak etmeyin. Bu arada like atmayanlar varsa like atmayı ihmal etmesinler diyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım kimler var kimler yok. Kalede Courtois 97 rating, Donnarumma 97 rating, Casillas ve gördüğünüz gibi Oliver Kahn var. Her zaman dediğim gibi ratingi hangisinin yüksekse onu alıyoruz. Bu 99 oluyor. Bu da 99 oluyor. İkisinden birini alacağız. Şimdilik Courtois'ı alıyorum. Sonra Donnarumma daha zor bir kartsa, yani daha eski bir kartsa size inat onu alacağım arkadaşlar. Bu işler böyle. Yapacak bir şey yok.
Şimdi yukarı doğru çıkalım bakalım kimler varmış. Rating olarak gideceğiz. Çıktık. Emirhan'ın hesabındayız. Çıktık, çıktık, çıktık. Bastoni var, Kunde var, De Ligt var. <clears throat> Şimdi dördünü birden alabilir miyiz? Şimdi Kunde sağ bek, okey. Bastoni ama sol bek olmadığı için De Ligt, Marquinhos. İlk etapta şunu yapabiliriz. De Ligt'i gelip alabiliriz. Kounde'yi alabiliriz 99. Rudiger'i alabiliriz 99. Marquinhos'u böyle 99 alabiliriz. Tamam mı? Bastoni sol bekte oynamıyor. Rudiger'in sözleşmesi bitmiş. Bu arada şunu sakın unutmayın. Eğer ki bir oyuncu sizi çok zorlayacağını düşünürsen ve sözleşmesi bitmiş durumdaysa onu da alırım abi. Kadroya alırım yani, koyarım, haberiniz olsun. Yukarı doğru çıktık. Rudiger çünkü bu kartı daha iyi koyduğumuz 95'te yenilemeye gerek yok. Bastoni de sol bekte oynayamadığı için maalesef oraya başka bir oyuncu alacağız. Çıktık yukarı. Hernandez fullenmemiş. Costa Curta var, Cancelo var. Şimdi işler şöyle değişti. Tamam, iki tane stoperimiz zaten 99. Cancelo'yu buraya alacağım, 100 olacak. Buraya Costa Curta'yı alacağım, 100 olacak. Çok güzel, iyi gidiyoruz diyebiliriz. Bu arada kadro kaç TL ya da ne kadar coins yükledi, ne yaptı? Açıkçası bunu hiç sormadım, hiç ilgilenmedim. Çünkü abi ben bir oyuncuyla 2000 maç yaptım dediğinde oha dedim kardeşim. Oha dedim yani. Hani hemen dedim bunun videosunu yapmamız lazım. 2000 maç nedir ya? Aga. Vay arkadaş. Çıktık yukarı. 2999 maç galiba yani. Bu arada iyi bir like gelirse 2000. maçını biz yapabiliriz istiyorsanız arkadaşlar. 1999'du galiba attığı fotoğrafta. Düz hesap 2000 diyoruz yani. Bir maç için kalbimizi kırmayalım. Yukarı doğru çıktığımızda Ambrosini var. 95 rating, 98 Makalele var. 101 olacak, alacağım. Cambiasso var, Lobotka var, Tchouaméni var. Güzel. Çıktık yukarı. Şimdi göbek orta sahada De Paul var, güzel. De Jong var, Bellingham var, Pedri var. Pedri'nin 96'lık kartı var. Pedri'nin 95'liğini alalım. De Jong'u da alalım şuraya. De Jong OOS'de oynamıyormuş. O zaman Bellingham'ı alalım dostlar. Güzel. 98 yaptık. Ze Roberto var. Kylian Mbappe var. Mbappe 101. Ze Roberto bu arada bek oynuyor muydu? Oynuyor değil mi? Oynuyor. O zaman böyle yapacağız. Şimdilik böyle yani. Anladınız mı? <laughs> Şimdi sağ tarafta Saka var. Daha yüksek rating var mı? Hemen şöyle aldım. Kevin De Bruyne. Bellingham'ın 96'lık kartı geldi. Aldım. Şimdi. Çıktık yukarı. Donadoni, Lionel Messi. Lionel Messi aldım. 105 oldu. Neymar var. Neymar'ı alırsam 99 olacak ama bir bakalım. Daha iyisi gelirse değiştiririz. Çıktım yukarı.
Haaland var. Neymar'ın bu kartını alırsak 100 olacak. Salah var. Santrfor'da 100 olur. Aynı zamanda başka 100 olabilecek bir forvet var mı? Genel diyelim isterseniz. Şöyle Sadio Mane var. Sadio Mane'yi alırsak evet burada da 100 oluyor. Ters kanat da yapabiliriz. Süper. Cambiasso var. Cambiasso 100 oluyor ama şu an ileri attı ve defansif orta saha zaten 100 olduğu için. Gelin hemen şöyle bir kadroyu hızlı hızlı kuralım dostlar. Çünkü asıl en civcivli yere birazdan geleceğiz. 99. O kart sanırım teknik direktör Bostuyla 100 mü oluyordu ya? Bana sanki öyle hatırlıyorum ama. Aldım bunları da 99'un altına kaleciyle düştük. Bir daha düşmezsek süper olur. Kunde. Beyler bugün gerçekten kolay kolay bilemeyeceksiniz. Çünkü bir hak vereceğim sizlere. Gabriel Jesus'u aldım ve Griezmann'ı alıyorum. Şimdi 3099 kolektif güç oldu. Şimdi işleri size zorlaştıracağız. Kadrosu güzel, keyifli değil mi? Ama şimdi bu kadroda bilmek. Şimdi bu kadroyla mesela ne yapardım? Kaleci Courtois eski bir kart. Courtois'ı seçme durumu olabilir. Rudiger olabilir mesela. Cancelo çok aşırı eski kart değil. Sadio Mane eski kart. Muhammed Salah Player of the Week eski kart. Mbappe eski kart. Bunlar arasında kalabilirdiniz. Ama şimdi burada kolaylar da var. Yani Lionel Messi, Neymar bir kere zaten elenir. Costacurta elenir. Hani yeni geldi. Makelele hasbel kadar yani. Daha eskileri vardır diye. Ben şimdi bunu çok daha zorlu hale getireceğim sizlere. Genel dedim. Şimdi şu Marquinhos 5 yıldızlı adaylı sözleşmeden gelmişti. Eski bir kart. Ben ama buraya Haaland'ı alacağım. Gri kart ne zaman geldiği belli bile değil. Bastoni çok eski bir kart. Costacurta'nın yerine Bastoni'yi alacağım. Yani biraz dostlar bugün bilmek kolay değil. Bugün birçok kişinin yanılması lazım. Başka kimler var? Şu Bellingham kartı eski bir kart aslında ama Ansu Fati var, James var. De Paul var. Bana gıcık olacağınızı biliyorum. De Paul'u koyuyorum buraya. Arjantin milli takım kartı. Biraz daha zorlaştıracağım. Makaleli'yi aldım. Başka Vinicius Junior. Sağ onu koysam Vinicius Junior aldım. <laughs> Ne zaman olduğu belli değil kartı. Yani belki yeni aldı, belki 1,5 yıl önce aldı bu arada yani. <laughs> Donadoni var, Mbappe, Rivaldo'yu aldım da. <laughs> Ya ne olur bana kızmayın ya. <laughs> Ya çok eğleniyorum. Kalede kimi alabiliriz? Courtois kartı da eski bir kart ama. Szczesny ne zaman gelmişti acaba ya? Ochoa yok. Ochoa olmaz. Ochoa bir de çok fazla oynatılmıyor. Arda Güler'i alsak mı? Arda Güler'i ya çok aşırı maç yapmamıştır diye düşünüyorum. Bu arada fullleri alıyorum. Yani hani diğer full olmamış kartları almıyorum ki. Aynen öyle. Bir son kez bakacağım. Tamam. Şu Ze Roberto'yu da çıkarmamız lazım aslında ya. Hiç sol bek yok mu şöyle sizi daha da zorlayacak bir sol bek? Şimdi bu arada yorumları da yazabilirsiniz dostlar. Sol bek olarak full olması lazım. Full de sol bek yok anasını satayım. Ya şu 90'lığı alacağım ama ya 90'lığı ne kadar? Bunu ne kadar oynatır yani? Neyse canım, Ze Roberto'dan daha zordur. Dostlar şu an kadroyu kurdum. Bir yazın bakalım kimlere yazacaksınız, çok merak ediyorum. Şimdi sesli düşünüyorum. Vinicius ne zaman geldiği belli bile değil. Yani gri kart çünkü. Yani dün de almış olabilir. 1,5 yıl önce de almış olabilir. Yani bir ton maçta da oynatmış olabilir. Sadece öylesine kaç rating olduğuna bakmak için de fulllemiş olabilir. Bilemeyiz. Haaland aynı şekilde keza öyle. Mbappe kartı eski bir kart. De Paul kartı eski. Rivaldo geçtiğimiz yıllardan kalan bir kart. Makelele geçtiğimiz yıllardan kalan bir kart. Sol bekin ismini dahi bilmiyorum ne zaman geldi. Bastoni geleli çok oldu. Rudiger de geleli. Bu 5 yıldızlı adaylı sözleşme Rudiger de olabilir bu arada. O da çok oldu. Cancelo bu yılbaşı zaten Manchester United'da Manchester City'ye transfer oldu ama yine var yani hani 4-5 ayı rahat var diye düşünüyorum. Kaleci Courtois ilk gelen Courtois'lardan biri olabilir. Dostlar yavaş yavaş bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce kanatları sonra göbeklere gideceğim, tamam mı? İlk bir kaleciyle başlayalım. 602 maç Courtois. Courtois diyenler 602 maçta şu anda lider durumdalar dostlar. Çünkü başka bakmadık, 602 şu an en yükseği. Sol bek kimmiş? Hiç maç yapmamış. Operi. Sağ beke bakıyoruz. 1923 maç. Cancelo beyler 1923 maç 8 günü. Cancelo diyenler şu anda lider durumda. Courtois diyenler maalesef ayvayı yemiş durumda. Şu anda Cancelo 1923 maçta lider. Sağ açık Mbappe'ye bakıyorum. 497 maç. Hala Cancelo 1923 maçta lider durumda. Sol açığa bakıyorum. 25 maç sadece, dediğimiz gibi yani ne olur ne biter bilemezdik. O yüzden hani Vinicius diyenler birazcık zar atmak gibi oldu Vinicius diyenler. Hala 1923'te Cancelo lider durumda. Haaland'a bakıyoruz.
407 maç Haaland bu arada şey gelmiş ha, özel kart olarak, tasarım olarak gelmiş. 3 günü kalmış bu arada, 407 maç. Cancelo ile çok maç yapmış ya. Şimdi en zor olanlar bana göre mesela Rivaldo ve Makelele'yi sona bırakacağım. Onlar çünkü en eski yıl. De Paul'u da sona bırakacağım. Rudiger'e basayım. 908 maç. Bastoni kartı mı? Bastoni daha eski sanki. De Paul'a basayım. 422 maç. Bastoni'ye basıyorum. 1591 maç. Dostlar şu anda Bastoni diyenler 1591 ile liderliği almış durumda. Yalnız elenenler bir daha yazmasın isim. Adam eleniyor mesela Cancelo. Şimdi başka bir şey olmaz. Elenenler elendi. Bastoni. Dostlar De Paul'a bakmış mıydık? De Paul'a bakayım. Evet 422 idi. Rivaldo'ya bakıyoruz. 117 maç ve Makalele'ye bakıyoruz. Oğlum 1999 değil 1986 maçla Makalele. Dostlar gerçekten de oha dedirtecek kadar bir performans bu. Yani ne kadar iyi oynadığını bilemem ama 1986 maç 57 gol 141 de asist yapmış ve Makalele diyenler kazandı. Net söyleyeyim, iki seçme hakkım olsa Makalele ve Rivaldo derdim ama Rivaldo'yu belki şöyle demezdim. Rivaldo rating olarak da düşük ve oyunda da çok fazla işimize yaramayan bir kart. Hani Makalele'nin yanında belki Courtois derdim. Ama net bir şey söyleyeyim mi? Cancelo demezdim mesela. Bastoni der miydim? Belki Bastoni de demezdim. Belki bir tane çok eski Makalele'yi atıp öne, tabii bir tane seçme hakkım olsa Makalele'yi belki bilmem ama seçmezdim. Çünkü niye seçmezdim? Makalele'nin bir de burada destansı da vardı değil mi? Bir bakayım mı destansı? Bir saniye bir destansıya da bir bakalım. Onda kaç maç yapmış? Makalele 300 adam Makalele'yi seviyor. Yani dostlar adam Makalele'yi seviyor yani. 372 maç ki bakın 235 günü kalmış. Yani bu Makalele de çok fazla geleli olmuş. Yani Makalele der miydim? Bir daha üst Makalele'si varken net söyleyeyim bilemezdim. Yani şu an bir karar kılıyorum. Ben onu asla bilemezdim yani. Bu arada bu tarz rekorlarınız varsa bana eğer DM'de kim olduğunu söylemezseniz ben de sizler gibi burada katılabilirim. Ama maalesef ben bildiğimde katılmam doğru olmuyor. Tabii doğal olarak burada kalkıp rol yapacak değilim. O yüzden de bilmedim mi ben de çok heyecan duyuyorum aslında ama sizin için umarım heyecan olmuştur. Normalde şey yapacağım, bu tarz günde bir tane video bırakabilirim eğer ki hoşunuza giderse. Hani ilk izlenim olarak yaparız. En azından sizler de keyifli bir şekilde burada chatte birbirinize yazarak en azından güzel, keyifli olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bilenlere alkış. Hoşçakalın.